Elbiseler giyerek adım.
Öyle gözüküyor.
Öyle gözüküyor iş.
Öyle gözüküyor. Evet.
Ben böyle bir şey görmedim ya. Şemsiye tersine dönmüş. Milli takımı Galatasaray'a, milli takım Fatih'i Galatasaray'ı kiraya vermiş abi. Bu nasıl bir iştir ya?
Zaten Başkan ve Fatih Başkan ve Fatih Terim'in arasındaki bu çekişme Galatasaray'a Galatasaray'a büyük zarar verecek.
Bakıyorum ama herkes konuşuyor oradan. Oradan sallıyor. Arkadaşlar isim vererek sallayacaksınız.
Az göreceksiniz az doğru.
İsim vererek Gökmen'cim. Hasan, Hüseyin, Veli, Ünal, Erman isim vereceksiniz. Öyle ortaya bir buçuk Adana yok. Ortaya bir buçuk Adana olmaz. Ben Mersin'de olduğum için Adana Mersin'de kebapları iyi yaparlar.
Adana bir buçuk da yetmez ortaya.
Ortaya bir buçuk Adana olmaz.
Kaç kişi var burada? Adana bir buçuk kime yeter?
İsim söyleyeceksiniz kardeşim.
Sana dört Adana yeter.
Hasan, Hüseyin, Veli, Ali. Yok öyle hikaye. Dön Allah dön, dön Allah dön Mevlana. Yok abi.
Yo, o konulara sen.
İsim söyleyeceksiniz. Ben genel konuşuyorum abi.
Yok tamam anladım. Romanya maçı sonrası gireceğiz zaten o konulara.
Ben herkes için söylüyorum. Ben Romanya maçından falan bahsetmiyorum. Ben her takım için aynı şeyi söylüyorum. Biz burada Fener'le de tartıştığımız zaman orada da aynı işler oluyordu. İsim yok. İsim verin abi. İsim verin ya. Şimdi bir iki cümle daha söylemek istemiyorum. Maçtan sonra iyi de kötü de olsa konuşacağım. İyi de kötü de olsa maç, maçtan sonra konuşacağım.
Aynen öyle.
Şimdi Beşiktaş için bir şey söyleyeceğim.
Herkesi de beklerim bu dergaha tartışmaya. <coughs> Çok net söylüyorum. Bu dergaha beklerim tartışmaya. Telefonla değil. Oturur herkes medenice tartışırız. Biz zaten toptan fazla anlayan insanlar değiliz. Biz asbelkader burada yorumculuk yapan adamlarız. Evet, benim şimdilik bitti hocam.
Peki.